Şimdi de fuar alanında Karavan Dünyası'nın standına geldik. Burada gördüğünüz gibi çok güzel bir alkovenli karavan görüyorsunuz. Fuarın tek Avrupa alkovenli karavanı diyelim. Sıfır bir araç. Ayrıca bu tarafta da yine çekme karavanlar mevcut. İlk başta alkovenliden başlayıp tanıtalım istiyoruz sizlere.
Biraz sen çekerken biraz çekim.
Bu karavan, alkovenli karavan, fuarın tek Avrupa alkovenli karavanı. Fiyatı
Halime bu bizim mi?
yüz on bin yedi yüz kırk euro.
Ahmet'in mi?
Evet, özelliklerine bakalım. Toplam yükseklik üç metre altı santim. İç mekan yüksekliği yüz doksan beş santim.
Bu kadar olduğunu bilmiyorum.
Boş ağırlığı iki dokuz yetmiş beş kilogram. Yatak sayısı yedi, koltuk sayısı sekiz, pardon altı.
Ya araç alıyorsun orada.
Toplam uzunluk yedi kırk yedi. İç mekan genişliği iki yirmi. Toplam genişlik iki kırk üç.
Öyle mi?
Alkoven yatak boyutu yüz kırk beşe iki yirmi. Ön yatak boyutu yüz yirmi beşe yüz seksen sekiz.
Beraber.
Arka yatak tekli ebat doksan sekize yüz doksan. Garaj kapısı yüz on beşe seksen ölçülerinde.
Yukarısı iki kişi mi? Yukarısı da Muhsin iki kişi. Yedi kişi. Yedi kişi.
Yani Avrupa bir karavan olduğu için zaten bütün içindeki malzemeler Avrupa ürünler.
Ranza yukarısı.
Şimdi ben size önce bir dışını şöyle göstereyim.
Bak iki, dört, altı. Yedi kişi yatabiliyormuş bunlar. Bunlar da ikişer kişi.
Buralar havalandırma menfezleri,
Ama yüz on bin euro bunlar.
Instagram'da da
orijinal karavan camları,
Şunu Instagram'da şeyimiz vardı demişsiniz. Bende yok ama eşimde var, onu tamam.
dış elektrik girişi.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Yine burada acaba şu kilitli olan yer neyin kapağıdır?
Rüzgarla alalım. Tamam.
Şurası.
Şurası mı? Akü, e, akü kapağı.
Evet. Aküleri oradan alabiliyoruz veya koyabiliyoruz.
Şeyleri de var. Bak biz o detaylarla arabayı görünce detaylara bakmadık. Su girişi, akü girişi, bir sürü şeyleri var. Bu değil mi?
Araç sıfır bir araç.
Abi de Renault'un. Gel arkasına da bak. Gel arka bir de etrafına dolaşalım.
Renault'un sıfır bir aracı.
Şimdi buradaki kapağı soracaksın sen muhtemelen, değil mi?
Orası depolama alanı mı?
Buradaki kapakta tüplük.
Tüp için mi?
Tüp yeri, evet.
Evet, şimdi hemen şunu da görelim. Burası da tüpün kapağı. Çünkü kapaklar çok olunca burası, onu sormuyorum.
Evet. Orası aynen.
O kasetli tuvaletin. <laughs> Bunlar da
Birisi Truman'ın e, egzoz havalandırması, bir tanesi de temiz su girişi.
evet. Burada da oldukça büyük bir depoma, depolama alanının kapağı.
Bu arka taraf büyük. Bisiklet koyabilmek için aynı zamanda istersen oraya. O yataklar alttaki ranzanın alt kalktığı zaman oraya bisiklet koy. Gerekirse belki e, küçük tarzı bir motor daha içeriye e, koyabilirsin. O şekilde büyük yapılmış onun için.
Kapağı açık mı şu anda?
Açalım. Bir saniye ben açayım size onu.
İçinde gösterelim. Ne kadar büyük bir depolama alanı olduğu gözüksün.
Bu yatak, bu yatak buradan bu şekilde kalkıyor.
Bakın burada yani normalde bir yatak var ama istenirse bu yatak kullanılmayacaksa kaldırılıp burada çok büyük bir depolama alanı kullanabilirsiniz.
Şuralara takılıyor. Takıldığı zaman bu büyüklükte ya da bu şekildeyken altını kullanabiliyorsun ki biz şu an bir şeyler koyduk zaten.
Ya da böyle altında farklı bir şekilde depolama için kullanabiliyorsunuz. Böyle göstermiş olalım.
Arka tarafta bisikletlikler var.
Burada bisiklet yer, yerleri var. Şimdi yavaş yavaş içine girelim. Böyle burada.
Sizin galoşlar ama kirlendi. Bence ayakkabıyı çıkartıp devam edin.
Ay pardon.
Böyle devam edelim, video daha güzel olur bence. Siz ayakkabınızı çıkartıp direkt devam edin içeriye.
O da olur. Evet, bence de.
Çünkü hijyen önemli sonuç itibariyle.
Evet yani.
Aslında ayakkabısız da almıyoruz ama size serbest olsun bu sefer.
<laughs> Burada.
Bana sormak istediğiniz bir şey olursa sorarsınız.
Tamam, sormak istersem seslenirim. Burada yukarıda bir ranzamız, altta gene ranzanın ikinci parçası ve bu alttaki bölümü isterseniz kaldırıp burayı depolama alanı olarak da kullanabilirsiniz büyük olarak, ya da altını dışarıdan veya içeriden depolama alanı olarak kullanabiliyorsunuz. Ranzanın merdiveni. Burada da girişte mutfağımız var. Mutfakta üçlü bir evye kullanılmış kapaklı olarak. Burası da lavabosu, gene kapaklı. Altlarda dolaplarımız mevcut.
Burada iki kapılı buzdolabımız mevcut. Üstünde gene bir dolabımız var ve bu tarafta oldukça büyük bir boy dolabımız var. Altında ısıtıcımızın menfezi var. Burada banyomuz var. Şöyle bakın, büyük bir aynası var karşıda. Köşesinde lavabosu, altında dolapları ve kasetli tuvaleti, dışarıdan kaset, alınan kasetlerden diyelim. Burası bakın duş bölümü, ayrı yapılmış duş bölümü, oldukça kullanışlı. Öne doğru ilerlediğimiz zaman yukarıda yine çift kişilik bir yatağımız var. Buralarda üstlerde gene bolca dolaplarımız, depolama alanlarımız var. Burası dört kişilik oturma grubu. Masası indiği zaman iki kişilik yatak oluyor. Böyle dönecek olursak bu tarafta tek kişilik yatak olabilen iki kişilik bir oturma grubu, oldukça geniş, ferah koltukları var. Ön kabin kısmı da oldukça güzel. Zaten araç sıfır bir araç. Burada bir televizyonumuz var. Yani şöyle hesap edecek olursak karşıda iki kişi ranzalarda. Burada iki kişi.
dört etti. Burada bir kişi beş. Yukarıda iki kişi, yedi kişi çok rahat yatabilir. Ayrıca istenirse, sıkışılırsa çok daha fazla insanın da konaklayabileceği bir kanara, karavan. Çok geniş, çok ferah bir yaşam alanı var.
Gaz birikimi.
Burada gene Karavan Dünyası'nın
Senin zaten içeri en az şöyle biraz üretici
standında Sprite Cruiser modelini
Kapalı devrelerde nasıl?
görüyoruz. Çekme karavan.
Dıştan kasetten Çıkacak.
Şöyle dışarıdan bir uzaktan
Minimum. Verdiğimizi ödeyeceksin. Tabii tabii her şey çıkacaksa yüzde otuzun altına ben istedim.
görelim.
Ben bununla mesela bunlara çok az kazanıyorum.
Teknik özelliklerine hafif bir bakalım. Neler var?
Benim başıma bir iki defa geldi bu konu. O yüzden uzun süre değil.
Toplam yüksekliği iki nokta altmış bir santim, iç mekan yüksekliği bir doksan beş, boş ağırlığı bin iki yüz yetmiş beş, hareket halindeki ağırlığı size bağlı.
Yani örnek veriyorum. Özellikle yaz aylarında bir gün boyunca kapalı kalması ilgili hat sebebiyet veriyor. Artı gaz tahliye delikleri var mıdır yok mudur? Aslında benim
Yatak sayısı dört, toplam uzunluk altı doksan dört, iç mekan uzunluğu beş yirmi üç, iç mekan genişliği iki on bir, toplam genişlik iki yirmi beş.
ben Ciplo'nunkini kullanıyorum ama arkadaşımın e, Portorotti var. Aynı problem onda da yaşandı. Yani ya şimdi Thetford güzel bir marka ama eğer şey yoksa çalışma mantığı birebir aynı.
Ön tarafta çift kişilik iki, iki yüz altı santime yüz altmış santim, arkada yüz doksan beşe yüz otuz beş santim iki tane yatağımız mevcut.
Ee, bir hava deliği yoksa veya işte hava alma deliği yoksa o içeride biriken gaz yani zaten içeride mekanizma onu eritirken veya hale getirirken bir gaz çıkması gayet normal. Çünkü bir organizma çalışıyor içeride. Şimdi onun bir şekilde tahliye olması lazım. Acaba bunlarda harici bir tahliye deliği var mıdır, yok mudur biliyor musunuz diye.
Şimdi burada pek çok özellikler yazılmış ama bunlar yani farklılaşabilir. Ben şöyle gösteriyorum.
Ya birçok arkadaşım zaten maceratör vesaire diyor da bana çok mantıklı gelmiyor maceratör konu.
Siz büyütüp bakabilirsiniz ayrıntılarına ileride kendiniz.
Çünkü boşaltımı
Standart fiyatı otuz beş bin dokuz yüz euro ama bu fiyat elbette ki içindeki malzemelere göre değişecektir.
yok, evet. Bir de boşaltması ayrı bir dert. Kanalizasyon.
Farklı ürünler kullanıp farklı fiyatlar çıkabilir.
Ben işte
Şöyle dışarıdan çekmeye başladığımız zaman burada bir depolama alanımız mevcut.
sonrasında istersek çeviririz dedik. Dıştan kaset döneriz dedik. Yani problem değil. Konforu var, dışarıdan çek al götür. Ya öbürü de içinde böl. Yani dar alan zaten, küçük alandaki şeyden kaynak.
Ön tarafına doğru geldiğimiz zaman
Merak ettik de yani geçen hatta bir arkadaşla başka bir, şimdi o arkadaşım Thetford'un ürününü aldı.
geniş bir ön cam var.
Ee, o da kendi aracına takıyor şu anda. Dedi ki ya Bülent dedi orada gidiyorsun bir sor dedi.
Tabi burada önde
Onun işte ben de şimdi benim de aklıma takıldı.
gene bir depolama alanı mevcut, kilitli.
Ya bunu meraktan soruyorum. Bir elzem bir konu değil de var mıdır kendi içlerinde bir gaz tahliye deliği vesairesi acaba hava deliği?
Alko kaplin, alko şase. Bu Truma'nın gaz çıkışı var burada.
Ya bizim birkaç markada
Öyle bir şeyle de karşılaştık.
Böyle görüyorsunuz. Burada da gene bir depolama alanı var. Burada havalandırma menfezleri var. Burada da bir depolama alanı mevcut. Burada da su girişi.
Yakıtta da kullanılıyor. Hayvan çiftliklerinde gübreden yakıt. Gaz üretim.
O yüzden merak ettim. Acaba bir tahliye, gaz tahliye deliği var mı? Yok bir yerlerinde.
Gördüğünüz gibi çok güzel, geniş, ferah bir oturma grubu var burada. Yani iki kişi iki tarafa oturup ayaklarını uzatıp dinlenebilir. Ayrıca gene burası yatak oluyor. Bolca depolama alanları mevcut. Her iki yanda da. Tabii bu yatakların altında da söylememe gerek bile yok. Depolama alanları mevcut. Şurada ısıtıcının çıkışı var. Burası kapı girişinde hemen karşımızda mutfak alanımız. Burada bir mikrodalga fırınımız var yukarıda. Yanında dolaplarımız mevcut. Altta dörtlü ocak tercih edilmiş. Altında Thetford'un altında da gene fırını var. Bu şekilde kapaklı. Burası lavabosu oldukça büyük. Bulaşık yıkamada sıkıntı yaşamayacağınız rahat bir lavabosu var. Gene Dometic'in buzdolabı tercih edilmiş. Bu tarafa dönecek olursak burada kapı girişinde gene depolama alanları mevcut, raflar mevcut.
Oldukça büyük depolama alanları var. Burası yatak odası tarafı. Burada kapı da kullanılmış gördüğüm kadarıyla. Akordeon kapı zannedersem. Şurada bakın. Şimdi açmıyorum. Burada akordeon kapısı var. İstendiği zaman kapatılabiliyor. Burada yine çift kişilik yatağı mevcut. Üstünde gene bolca depolama alanı ve oldukça ferah. Çünkü motokaravanlar gibi değil. Yatakla üst dolaplar arasında oldukça
Tabii tabii. Tabii ki.
aralık var.
Tabii ki abi. Aynen.
Yattığınız zaman evinizdeki yatağınızın konforunda yatabilirsiniz. Çekme karavanların böyle bir rahatlığı söz konusu diyelim. Burada yukarıda yatağın üstünde bir havalandırma ekimiz var. Burası banyomuz. Kasetli tuvaletimiz var. Yukarıda gene bir rafımız var. Havalandırma hekimiz. Burada duş başlığımız, duş yapacağımız bölümde bu tarafta. Burada raflar, bir boy aynası ve güzel bir köşe lavabo kullanılmış. Altında da gene dolabı var mevcut. Burası da büyük bir boy dolabı. Bakın şöyle geniş açıdan gösterelim. Büyük bir boy dolabımız mevcut.